Yani saygıdeğer Romalılar, görüyorsunuz. 2 dakika şurada bir kontrol yapayım. Yok efendim OBS oyunu kaydedecek mi? Yok mikrofondan sesimiz geliyor mu? Adamlar bırakmıyor. Tam bir canavar, tam bir yamyam bunlar. Hoş geldiniz bu arada. Battlefield 4 videosu uzun bir aradan sonra karşınızda. Tabi bende bu aralar bir kolsuzluk var sanırım. Biraz ara verdik ya, oyunu unutmuşuz. Ama olsun, ısınırız. Isınırız. Bu rakip oyuncu muydu, kalkmadı? Alçak. Büyük bir umutla gittim, onu kaldırmaya çalıştım oradan. Team Deathmatch modundayız bu arada. Sen burada ne yapıyorsun sayın dostum? Koş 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 koş. Bunu vuramayacağız. Abi şu aksiyon beni benden alıyor bu oyunlarda. Pod'da daha beter de bu. Bunda da idare ediyoruz. Zıplasana! Alçak! Öleceğiz şimdi burada. Hain. Birileri bize sıkıyor. Abi yakaladığımı vurdur. Vur işte. Yapacak bir şey yok. Orası çok kalabalıktı diye yeri kaçayım dedim de. Elimizin ısınması lazım biraz. Çünkü vuramıyorum adamları enteresan bir şekilde. Normalde gördüğüm anda adamın düşmesi lazım. Ama maalesef düzgün nişan alamıyoruz. Biraz ısınacağız. Biraz ısınacağız. Yine bir adam vurdu. Gene aynı adam vurdu hatta. Alçak. Bütün oyunu bana kurguladı. Ha, orada takımın da lideriymiş. Ama bizim takım fark atıyor gördüğüm kadarıyla. Biraz gariban bir takımla oynuyoruz. Peki. Peki. Bunlar olan şeyler. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar SA. Hah şöyle. Birisi geliyor arkamdan. Öbür tarafa geçti muhtemelen. Bunu atalım. Taktik. <laughs> Akıllı seni. Smoke'tan geleceğimi zannetti. Arkamı çevirecek ha. Alçak. Alçak. Sen oyuna başladığında ben bırakmıştım. Ama olsun. Bu bir anlam ifade etmiyor. Ama iyi görüyor adamlar. Bravo. Gerçekten iyi görüyorlar. Çocuklar iyi görüyor. Oyunu bak soran arkadaşlar var. Diyorlar ki Battlefield 1, Battlefield 4 bunları almayı düşünüyorum. Oyuncuları ne durumda? Oynayan var mı? Şu Battlefield 4'ü millet manyak gibi oynuyor. Bakın benim oynadığım birkaç server var. Sürekli oynadığım. Yani sürekli dediğim Battlefield 4 açtığımda girdiğim serverlar. Bunlar benim favori listelerimde duruyor zaten. Sandstorm diye bir server var. Bak ilkini söyleyeyim size. Hadi be. Sandstorm diye bir server var. Biraz atışı bırakmam lazımdı. Orada bak aradan aylar geçmiş. Tekrar girdim bir oyun atayım dedim. Gene aynı kadro oynuyor. Oyuncuların nicklerini hatırlıyorum tabii. Çünkü sürekli oynadığımız adamlar. Adamlar hala oynuyor ya gece gündüz. Arkadaş nasıl bir hastalıktır bu?
Böyle bir oyun yani. Siz merak etmeyin. Bu oyun gayet dolu dolu. Ama şey pahalı tabii. Yani Steam olsun, Origin fiyatları pahalı olsun. Yani biraz. Ben zamanında bunları çok iyi bir indirimden Çin'den mi ne almıştım? Çin miydi? Nereden satmışlardı onlar? Hong Kong'dan mıydı? Neydi? O şekilde aldım diye hatırlıyorum. Battlefield 4'ü, ondan sonra Bad Company bu şey var, bir tane polis oyunu var ya. Ondan sonra onların ikisini Battlefield 1 ile falan aynı yerden aldım galiba. Kötü ateş ettim. Bir süre sonra atışı bırakmak lazım. Adam helal olsun ama çok iyi vurdu. <laughs> Bir canım kaldı. Gene aynı yerden bakıyor mu acaba? Bu Battlefield 4'ün klasik durumlarından biri. Çünkü çok fazla hareket, yani hızlı bir oyun ama aşırı uçup kaçamadığın için oyuncu genelde aynı yerde kalıyor. Yani karşısına ateş geldi ya, dur diyor, ben yine orada durayım da adamı vurmaya çalışayım. Biraz ısınmaya başladık ama vuruşlarımız da değişti. Evet, güzel güzel güzel. Bu atış beni ikna etti. Burada biri mi vardı? Lazer gördüm zannettim. Oğlum buraya da bir kamp yaptık böyle. Kaç tane adam düşürdük. Tam da yerine gelmişiz demek ki. Aa, bunu vuramadık ama. Pistolle vuracağız bunu artık. Bomba attı alçak. Abi burada düşeceğim ben galiba birazdan. Abi zaten bu oyunun mantığı bu. Pusacaksın yani. Pusmadan olmuyor o iş. Kaç kaç. <laughs> Artık kaçamadık. Tüh, bayağı kişi vurduk ama orada. Kaçamadık. Ya aslında sonradan aklıma geldi. Ben bilerek smoke kullanıyorum. Böyle kaçışlar için işte. Bir anda hücum ettiğim yerler oluyor. Ondan sonra oradan çıkabilmek için bu smoke kullanıyorum. Smoke gerçekten bu oyunun en önemli silah şeylerinden biri, ekipmanlarından biri. Özellikle böyle aksiyonlarda tabii. Ha, başka işlerde tabii farklı araçlar kullanılabilir tabii. Ama böyle baskın verdim, kaçayım gideyim dediğin anda bırakmıyorlar. Çünkü çok dediğim gibi hızlı hareket edemiyorsunuz bu oyunda. Mecburen böyle smoke'tur bilmem nedir atmak lazım. Burada biri mi var? Burada yok. Burada birileri var. Şuradan sanki zıp. Bak bu tabii eski bir oyun. Şeyleri. Oy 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 sayın Romalılar oy. Hadi be. Ya normalde onu headshot çalışmam lazımdı. Hiç vuramadım, gördünüz mü? Adam kaldırdı bir de oyuncuyu. Böyle şey oluyor mesela. Bu binanın yıkılması falan o zamanlar büyük bir devrim falan dediler ya, oyun dünyasında geldi. Ama tabii ki o zamanın teknolojisiyle yapmışlardı ve şu an geldiğimiz noktada bazen ateş ettiğin yerde bina parçası olmamasına rağmen bu yaptıkları efekt işte o zamanki teknolojiyle ancak o kadar olmuş. Ve gitti binaya ateş etti.
Binanın parçasını ateş etti. Halbuki ben oraya mı sıktım canım kardeşim? Benim sıktığım yer nereye, sen nereye attın? Haritada kimse görünmüyor. Ya şu CTRL büyük bir hata bu oyunda bu arada. Bu burada yapılmaması gerekiyor. Ama kodda müthiş iş yapıyor. Ben bunu hep kodda CTRL. Oyuncu bu şekilde yakalandığım anda mermi yemek istemiyorum çünkü etrafta başka oyuncu da olabilir diye hemen hasarsız onu atlatıp öbür tarafa geçmek istiyorum ama bunda CTRL basınca adam ateş etmiyor maalesef. O yüzden hep o sıkıntıyı yaşıyorum. Koda alıştık. Kodda dediğim gibi çok büyük iş yapıyor. Normalde vurabileceğim bir adamdı ama vuramadık gördüğünüz üzere. Şimdi canım. Yoo! <laughs> Önümdekine gitti mermi. Ama bunu vuramadım ama. Bir tane daha mı attın? Ne yaptın? Aha geliyor biri aşağıda. Alçaklar sizi. Aslında son anda kalkanı indirdi. İndirmese vuramayacaktım herhalde. Şimdi şuradan bir bakalım aşağıda. Abi herif çok iyi vuruyor ya. Neyse biz de ama iyi vurmuşuz. Demek ki adam hemen öldü. Öy, sen nereden çıktın alçak? İnsan bir haber verir. Minimap. Adam mı dedim, ağaçmış ya. Ağaç ettin bizi burada alçak. Ulan gelen giden yok. Aa, yanımda bir roket atıyorlar. <laughs> Surprise. Hadi lan hadi. Arkamdan geldi. Bıçak mı sokmaya çalışıyorsun yavrum? Ben sana sokarım, merak etme. Öğreteceğim. Onu da öğreteceğim. Alçak. Bir de bizim takıma mı geçtin? Lan arkamdan gelmiş. Yine mi sen? Lan seni bir bulamadık gitti ya. En çok sen öldürdün bizi. Elimiz ısındı ama çocuklar. Saygıdeğer Romalılar. Görüyorsunuz biraz olsun. Efendim bak 5 streak yapmışız hatta oyunda bilgin olsun diyor. Ama öldük tabii arkasına. Hop çok kötü atladık. Tamam sıkıntı yok. Hoppa. Bak normalde şunlar işte evet arada atışı bırakmak gerekiyor. Full auto çalışmıyor bu oyunda. Warzone şeyde kodda Modern Warfare'da bu full auto atış yapmak lazım. Biraz daha belki tepmeleri bunun gerçekçidir. Bir tık ama tamamen değil, öyle söyleyeyim. Tamamen değil. İyi bir tepme şeyi için aslında oynamak gerektiğimiz oyun Escape from Tarkov oluyor. Burada bir adam var. Smoke'u gördü ya, Smoke'un içine ateş etti. Geldiğimi tahmin etti tabii. Bakın işte buna da yarıyor Smoke aynı zamanda. Hücum yapmak için. Şöyle atıyorsun bunu. Ondan sonra orada bir adam var. Burada bir adam var. Hop bir headshot. Gördün mü? Ruhu bile duymadı.
Şöyle hemen şarjör. Ama arkamdan ah, senin orada olduğunu bilmiyordu tabii. Güzel güzel, bayağı kötü falan diye girdik ama <laughs> dedim bir batırayım şöyle güzel bir batırma olsun da. Şöyle bir hep birlikte efendim stres olalım dedim ama maalesef yine elimin ısındığı anlar denk geldi maalesef. Maalesef. Bu oldu mu rakip için büyük bir tehlike tabii. Yapacak bir şey yok. Bir de agresif hücumu tekrar yansıtabilmemiz lazım. Hop. Bu da taktiksel bir hareketti bu arada. Bakmayın çok kötü atış ettim de. Bir de shotgun'la mı vurdu beni? Bayağı hasar verdi adam. Önümdeki adam zaten öldü. Bakın şunu bilmek lazım. Bazı oyuncular bu bilgiyi kaçırıyor. İşte efendim adamı niye 25 canla kaldırıyorsun? 20 canla işte neyse. Kaldırırsın. Hiçbir zararı yok. Tekrar ölmesi ona ekstra puan yazmıyor. Tekrar ölmüş sayılmıyorsun oyunda. Ama o oyuncuyu ben gene %100 canla kaldırdım ki öndeki adam onu vurmaya çalışsın, ben de çıkayım onu vurayım diye. Böylece zaten bir kill kaybetmiştik. Ayrıca bir kill kazanmış olduk. Bunu da söyleyeyim size. Yani adam tekrar öldü diye ekstra bir kill kaybetmiyorsun orada. Oyunda. Lan sen bak sen. 5 kere vurmuşum bir de seni. Senden bu hareketi hiç beklemiyordum. Öbür taraftan dolanırsın diye düşündüm ama güzel. Bayağı ölmeye başladık. Güzel Romalılar. O tempomuz düştü biraz. Biraz kendimize gelelim. Tempomuzu arttıralım. Geç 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 geç. Sandstorm'da oyuncu olmadığı için bu arada bu server'a girdim. Bu serverda çok oynanan 64 kişilik bir server. Genelde 64 kişilik serverları aslında sevmem. 32 biraz daha ideal oluyor. Haritalara bağlı olarak. Çünkü çok yani tabii agresif hücum yapıp bir anda milleti böyle 5-6 kişi arka arkaya vurmak burada güzel oluyor da 64 kişi serverlarda. Taktiksel oyun çok fazla oynanmıyor. Böyle hurra hücum. Denk getiren vuruyor işte. Tamam güzel. Burada biri var mı? Dön. Dön kardeşim. Dön kardeşim. Şimdi şuraya doğru bir hücuma gidelim. Önce bir smoke'umuzu atalım. Bir etraf kör olsun. Şurada bir tane daha atalım. Bak tahmin ettiğim başıma geliyor. Görüyorsun değil mi? Bunlar hep tecrübe işte. Bu oyunu az oynamadık biz sayın Romalılar. Bak. Ha bizden miydin sen? Aha. Lan onu nasıl vuramadım ben?
Ah, bir de bomba geldi. Bıçak atsaydım ölürdü ama bomba muhtemelen şey yapardı. Öldürecekti beni. Ritim tutturamamaya başladık maalesef. Rakip. Güzel. Bunların seviyeleri kaçmış? Ha. Enteresan yanı yüksek seviyede arkadaş var ama aşağıya düşmüş. Biraz düşük seviye oyuncular var. Bunlar Steam'de Origin ortak mı acaba? Oyunda. Bunu bilmiyorum bak. Yani Steam'den alanlar Origin'den alanlarla birlikte oynayabiliyorlar mı? Oynayabiliyorlarsa normal diyecektim. Bu kadar alt seviye oyuncu. Alt seviye oyuncu. Neyse, seni kurtaramadık. Ya dur be abicim ya. Dur be abicim 2 dakika sende ya. Al işte. O yukarıdan atlayıp bizi vurdu mu? Onu mu yaptı yoksa? Bombayı attı kaçtı herhalde. Öyleyse ha onu diyeceğim yani. Orijinden olsa diyeceğim ki bu bak altta server'ın adminleri var. Onlar yeni girdi herhalde. Ya da oynamayacaklar mı? Öyle duruyorlar. Server'ı mı izliyorlar? Ah. Steam'den gelen oyuncular varsa normal. Origin'den yeni alıp gelen varsa enteresan diyecektim sadece. Başka. 24'e 14 skor. Maalesef ritim tutturamıyoruz. Çok ölmeye başladık. Oğlum bu adam niye ölmüyor? Sırf bıçak atma sevdasına adam orada katliam yapacak ya. Hayır Romalılar. Oy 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 oy. İşte bak 64 kişi bu yüzden güzel değil. Yani dar alanda. Şimdi doğduğum yerin hemen yanında 2-3 tane adam var. Birisini vuruyorsun, ikincisi arkasına hemen seni vuruyor. İşte devam etmek biraz zor oluyor. Daha çok kamp yapmak gerekiyor bu tip modlarda. Ha, ama denk getirdim işte arka arkaya vurma güzel oluyor. Gayet güzel oluyor da. Ama o da çok fazla denk gelmeyebiliyor işte oyunda. Dediğim gibi çünkü çok kalabalık abi. Bir şekilde bir yerlerde adamlar var. Buradan zıplanmıyor mu canım kardeşim? Nasıl duvar böyle ha? Adam arkamdan mı geldi? Ne yaptı ne? <laughs> Arkadaş ya sağımdan ayrı ateş ettiler. Solumdan abi vurdu zaten alçak. Neye uğradığımı şaşırdım. Gel gel gel. Maç kaçta bitiyormuş? 400'de bitiyor. Bak işte ya bu olmaz işte abi. Yani doğduğun yerde adam var. Anlatabiliyor muyum? 64 kişi bu yüzden iyi değil. Bu yüzden iyi değil yani. Maalesef iyi değil. O alçağı vurmamız lazım ama. Kaçtır bizi vuruyor? Gene o bizi vurmasın şimdi. Burada benim hatam var. Çok kötü nişan aldım. Maalesef. Neyse vurduk ama çok kötü. İşte aralıklarla oynuyoruz. Ondan kaynaklanıyor tamamen. Sniper'a bak.
Çabuk koş. Ne oluyor lan burada? Arkadaş. Ölen ölene. Bir tane adam görünüyor. Aha. Bak gitti gene duvara ateş etti ama neyse. Herifi görüyor musun nasıl kaçtı? Aferin. Güzel gör var, şey göz varmış. Gör varmış. Görü. Öngörüsü varmış. Ya işte o sniper hala beni vuruyor ya. Bunu vurdum bu sefer ama yine adam 5-0 önde görünüyor bana karşı. Ulan sniper, alçak sniper. Senin başına bela alacağım. Şimdi var ya oyunu bırakıp senin peşine takılacağım. Zaten 100 kill kalmış. Takım fark atıyor. Diyecektim de fark da kapanıyormuş bu arada. Şunu vur artık değil mi? Yok. Böyle atalım. Tamam. Abi yok ya. Gerçekten bunları benim tekte almam lazım aslında ama maalesef alamıyoruz. Ayak seslerimi duyacak değil mi bu alçak şimdi? Buraya ölmüş bu. Ya da bu evde değil miydi? Ben bu evde diye hatırlıyorum. Alçak seni, alçak! Bir tane daha geliyor. <laughs> Beklemediği yerde duracaksın. Öbürünü de vurmam ihtimalim olabilir de işte çok fazla ateş yağıyor. Oy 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 oy, aksiyona bak, aksiyona. Ah ah. Aman tanrım, neler oluyor böyle? Neler oldu? Ulan o nereden vurdu o beni? Abi duvarın arkasındayken sanki bu herif beni ateş mi yaptı, ne yaptı? Başkası mı vurdu acaba? Ben yanlış anlamış olabilirim. Çünkü adam çıkmadan önce ben bir mermi yedim. Ondan sonra fırladı karşıma geldi. Şaşırttı beni. Alçak sniper'ı vuramadık ki, bir bulsak da vursak. Şu vuruşların berbatlığına bak ya. Arkadaş inanamıyorum yani. İki oyuncu. Ah. <laughs> Yapma ya. 7'ye 1 bots. Tüh. Roketle aldı. Adam artık baktı diyor ki ulan bu kadar mermi yağdırdım bu adam ölmüyor. Başlarım lan dedi. <laughs> Roket attı. Öl lan artık. Rokette de ölmeseydi bu adam cheat mi acaba?
Ya bazen tabii insan şüpheleniyor ama adminler oyunda olduğuna göre sorun olmaz. Sorun olmaz abi. Bazı tabii bak gene aynı hata, gene aynı hata. Ya bu refleks abi. CTRL refleks bende. Bu Codman'de mahvetti onu işte ya. Şunu ah. Hemen CTRL'ye basıyorum. Yani orada çünkü hızlı hareket etmem lazım diyorum. Orada ateş yemeyeceğim. Etraftaki adamlar çünkü var. Bir sürü adam var. Onlara karşı da hemen çatışabileyim diye. Basıyorum, ölüyorum ama işte. Gerek yok halbuki. Maalesef gerek yok ama işte. Refleks oldu bu artık. Dediğim gibi. Neredeyse yine basacaktım. Ah be. Şarjörü biraz yavaş çevirdik, şey yaptık. Döndürdük. Yükledik. Şey 2. Ama adamlar yetişti abi. Hadi buyurun. <laughs> Yani fark atıyorduk, fark atıyorduk dedik de. Şimdi adamlar yetişti ve öne geçmek üzereler. Hatta geçtiler de. Hayırlı işler diyorum ben size şimdi. Yani şu adamı biri de kalk. Abi kaç kişiyi kaldırdım ya. Bir de var ya, inanılmaz işler yapıyorum burada şu anda. Kaldırsanız oğlum. Nasıl bir... Oy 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 oy. Ben şimdi kendimi de diriltmem lazım. Kusura bakma. Ha. Tamam, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Şunu at. Ya senin ben. Bana sokma lan alçak ya. <laughs> Fark ettim bıçağı. Arkasından gelemedik ki. Ha severim böyle şeyleri gibi bir cümle kurmaya çalışacaktım da o yarım kaldı. <laughs> Bak adamın... Abi inanılmaz ya. Adamın arkasına doğduk. Yani adam nasıl yaşayacak orada şimdi? Aha bir kişi daha vardı orada. Neyse gitti. Şu an öne geçtik. Ama ben çok ümitli değilim abi. O kadar farktan geri gelince artık bu işler biraz zor görünüyor. Buradan niye girilmiyor abi? Bu oyun böyle değildi Sayın Romalılar. Nereye yattın la alçak? Üst kata mı çıktın? İnanılmazsın sen gerçekten. <laughs> İşaretlenmiş. Rastgele ateş ettik. Vurur muyuz? Vurduk abi. Aman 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 aman. 64 can kaldı. Burada birilerini vurmuş. Tamam, ben de onları vurdum. Bir kişi daha var burada.
Lan! Lan ölsene artık! Ya arkamda biri daha mı var? Ah! Öbür tarafı kastettim aslında ama yok abi, adamlar toplanmış gelmişler. Yaşama ihtimalimiz yoktu ve farkı da açmaya başladılar. Bu maç yenilgi. Ama o kadar geriden gelip öne geçiyorsa bir takım o saatten sonra maçı vermez kolay kolay. Maalesef bu bir gerçek. Ama güzel maç oldu bence. Eğlenceli bir maç oldu. Uzun bir aradan sonra yine bir BF4 videosu. Efendim tabii böyle videolar gelir mi gelmez mi? Şimdi ben çok sık oynamıyorum artık Battlefield 4'ü. Yıllar önce oynuyorduk sık sık. Artık arada böyle stres atayım diye giriyorum. Şimdi geçenlerde bir arkadaş da yazmış BF4 diye video yok mu diye. Doğru söylemiş. Uzun zamandır video yoktu. Ben de bunun üzerine aslında bir tane video mu yapsak dedim. Araya gelsin diye. En azından isteyen arkadaşımıza, arkadaşlarımıza bir sunum olur diye. Nitekim çok fena bir tokat yiyince dedim ki dur o zaman tam da vaktiymiş. Şimdi girelim, iyice batıralım diye ama yine de eğlenceli bir maç oldu. Sonradan maçı verdik maalesef. 14 skor farkla kaybettik. Farklı videolarda yine devam ederiz. Bir 2-3 ay sonra yine gelir herhalde yeni bir Battlefield 4 videosu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.